Kalktılar. Kalkmalarının nedeni aslında masaya otururken her iki tarafta anlaşmayacağını biliyordu. Bir gün önce Ukrayna, Pearl Harbor diyebileceğimiz Rusya'nın hava gücünün %30'unu yok ettiği bir saldırı gerçekleştirmişti. Ve de her ikisi de aslında durduğu yerde durdu. Yani niyetleri bir pazarlık, bir konuşma ya da bir adım atma değildi. Sadece esir takası yapıldı. Ondan sonra taktılar sepeti, herkes kendi yoluna dağıldı. Her ne kadar Erdoğan Zelenski'yi, Putin'i ve Trump'ı çağırsa da Putin'in pek gelmeye niyeti yok. Çünkü şu anda aslında Ukrayna'da savaşmaya başladıkları andan bu yana herhangi bir değişim yok. Yani neden savaşmaya başlamıştık bir hatırlayalım. 1991 yılında Sovyetler dağılırken bir anlaşma yapılmıştı Avrupa ile beraber ve denilmişti ki Avrupa Birliği büyümeyecek, Rusya sınırındaki ülkeler Avrupa Birliği'ne katılmayacak ve de bu ülkeler NATO'ya üye olmayacak. Yani Rusya elinde nükleer gücü tutuyorsun, korkma. Biz sana bulaşmayacağız. Biz kendi içimizde hayatımızı yaşayacağız. Sonra ne oldu? Sonra bütün Baltık ülkeleri tek tek Avrupa Birliği'ne alınmaya başladı. Kimi NATO'ya girdi ve de Ukrayna'nın bu beceriksiz başkanı Zelenski gelince de ona denildi ki hadi yürü koçum sen önden. Yarın biz seni NATO'ya da alacağız, Avrupa Birliği'ne de alacağız. Önden saldılar. Ve de bunun üzerine Rusya bunu bir tehdit olarak gördü. Gitti Ukrayna'nın işte Kırım ve farklı bölgelerini işgal etti. Kiev'e kadar yürüdü ve de savaş hala devam ediyor. Şu anda pek çok bu ülkeler, düne kadar asla girmeyeceklerinden ülkeler, Avrupa Birliği'nin ve hatta NATO'nun, Türkiye'nin de imzasıyla bir parçası oldular. Ukrayna hala her iki tarafa da giremedi. Ve de Rusya diyor ki sen eğer bu iki şartımızı bir defa yerine getireceğini deklare et. O da diyor ki ben böyle bir şey deklare etmiyorum. Yarın bir gün NATO'ya da girebilirim. Şey de yapabilirim ve de Avrupa Birliği'ne de girebilirim diyor. Ruslar bunu kabul etmiyor. Ukraynalılar diyor ki siz işgal ettiğiniz yerlerden çekilin. Ruslar da bunu kabul etmiyor. Ukrayna onu kabul etmiyor. Ruslar bunu kabul etmiyor ve olmayacak bir anlaşma dostlar alışverişte görsün, barış masasında görsün denilerek yapıldı ve de sadece esir takasıyla bitti. Fakat şimdi dünkü saldırıyla ilgili yeni hafta sonu saldırısıyla ilgili yeni bilgiler geliyor ve de ilginç değişikliklere yol açıyor. Arda, nedir bu değişiklikler? Şu anda Rusya'nın lojistik sistemi aslında tehlike altına girdi. Bu saldırı sadece bir askeri saldırıydı ama yani Rusya marketindeki, reyondaki peynirin de durumunu, kaderini belirleyecek bir saldırıydı aslında. Ne oldu, ne yaşanıyor? Yeni bilgiler var mı?
Kesinlikle Cüneyt Bey. Aslında savaşın psikolojik boyutunun müthiş bir tezahürü oldu. Aklıma da benim ilk gelen, siz de mutlaka düşünmüşsünüzdür, Eylül ayındaki İsrail'in Hizbullah saldırıları. Hani bu pagerleri, radyoları, telsizleri patlattıklarında Hizbullah bir anda bütün artık kontrol ettiği bölgedeki her türlü elektrikli aleti kontrol etmeye başlamıştı. İnsanlar evindeki televizyonu kapatıyordu. İşte süpürgeyi fişten çekiyordu. Böyle bir kaos ortamı şu an aynısı Rusya'da yaşanıyor. Gördüğünüz gibi kamyonlar bütün kamyonlar denetlenmeye başladı. Potansiyel suçlu araç, kamyon ve şoför olarak çıktığı için şu anda Rusya'nın doğusundan kuzeybatısına o koskocaman 100 kilometrelerce alanda şu an her şey denetleniyor ve bu tabii ki ciddi bir lojistik sıkıntıya yol açtı. İşte savaş için gerekli olan ya da en azından normal hayatın sürmesi için gerekli olan bütün lojistik ağlar inceleme altında. Kimseye güvenilemiyor. Zaten yavaşladı ve Ukrayna tam olarak zaten bu yüzden bu saldırıyı bizim bile bu kadar net anlayacağımız şekilde açık etmişti.
Yavaşladı.
Çünkü biz bunu burada 1 okuyorsak, 5 okuyorsak Rusya'da bu 100, 150 bin okundu ve Rusların bunun farkına varması da bu etkiyi yarattı. Sıralarca kamyonlar bekliyor, tek tek şoförler denetleniyor. Hatta şöyle detaylar ortaya çıktı Cüneyt Bey. 4 tane şimdi farklı kamyon, 4 farklı üse gitti demiştik. Hepsi aynı Artyom diye bir, artık o bir kod isim. Ukraynalı olduğu şimdi ortaya çıkan bir aynı müşteriden aslında bu kamyonu alıyor ve bu Artyom diyor ki gideceksin işte şu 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 noktaya, çok spesifik bir şekilde belirtiyor ki alacaksın bu malları, prefabrik ev götürdüklerini zannediyorlar. İşte bu konteynerle işte prefabrik var, buraya bir ev kurulacak, sen de bunu A noktasından alacaksın, B noktasına götüreceksin, orada seni birileri bekliyor olacak ve işte prefabrikleri alacak diye tek tek bu şoförlere, sürücülere ulaşılmış. Hepsi de aynı hikayeyi anlatıyor. Geldik, çok spesifik olarak belirttiği noktada durduk ve bir anda bu kamyonlar açıldı. İçinden bu dronlar çıktı ve saldırı gerçekleşti diye anlatıyor ve tekrar ediyorum. Artyom, 37 yaşındaki kod adı Artyom olan Ukrayna vatandaşı bir adam bütün bu saldırıların organizatörü olarak şimdilik ortaya çıktı. Tabii ki bu işte gizli servisin bir üyesi, hatta belki de birazdan da değinebiliriz, ABD'nin de belki CIA'nin de parmağı olabilecek bir iş olarak ortaya çıktı.
Çünkü niye? Lindsey Graham, yani Cumhuriyetçi Kartal milletvekillerinden, senatörlerden bir tanesi tam da şu dakikalarda Ukrayna'ya hep destekleyen, bu hani Trump'la Vance kavga ederken de ya ne yapıyorsunuz Ukrayna bizim dostumuz diyen o isim tam da oradaydı. Rastlantı mı değil mi diye bu konuşuluyor. Acaba hani bir rastlantı olarak mı oradaydı yoksa gerçekten Amerika'nın bir payı var mı? Amerika'nın bir payı var mı yok mu bilmiyoruz ama Amerika'nın işine yaradığı %100. Rusya'nın hava gücünün %30'u yok edilmiş durumda. Mesela bir tane AVAX'ları kalmış diyorlar. Bir de tabii maliyeti çok önemli. Sen şimdi böyle bir savaşa girdiğin zaman bunu normal şartlarda yok etmenin maliyeti ne bileyim 10 milyar, 20 milyar falan olur. Şimdi adamlar 350 dolarlık, hatta belki 35 dolarlık, hadi diyeyim ki 350 dolarlık drone'la 350 milyon dolarlık uçağı vurdu.
Şimdi tabii özellikle bu biraz önce senin dediğin, bunu niye bu kadar anlatıyorlar diye herkes bakıyordu. Aynı şeyi Mossad da mesela bayağı anlattı. Hatta geçen gün bir görüntü gördüm. Pager'larda eli kolu kopan, kör olan Hamas'ları böyle bir kıyafetler giydirmişler. Geçit töreni yapıyorlar. Neyin geçit töreniyse anlamadım yani. Hani Mossad yaptırsa ancak bu kadar olur. Bunun psikolojik savaş kısmını öne çıkarttılar. Allandıra pullandıra anlattılar. Biz 5000 kilometre öteye kamyonlar yolladık, dronlarla bunu vurduk, o Sibirya'ya gönderdik, vurduk. İlk başta millet dedi ki niye bu kadar bunun reklamını yapıyorlar? Sonra da bakıyorsun ki bu da mesela okullarda bu pager saldırısı ve bu saldırı hani harp okullarında yeni savaş düzeni olarak okutulacak, gösterilecek bir şey. Çünkü senin söylediğin gibi Rusya'yı yavaşlattı adamlar. Yani şu anda düşünsenize, normalde kamyon basıyor gidiyor, şimdi duruyorsun. Geliyor bir adam arıyor, kontrol ediyor. Bütün paradigma değişiyor. Bir tek lojistikte değil. Mesela bu vurulan uçaklar var ya, olağanüstü bir nükleer savaş tehlikesine karşı bu uçaklar nükleer bombaların üzerinde takılı bir şekilde duruyormuş bir kısmı. Böyle bir şey, böyle bir protokol varmış. Yani hani şimdi çünkü ani bir cevap vermesi lazım ya, uçağı getirdim, bombayı çıkarttın, yükledin değil yani. Güvenli bölgede duruyor. Şimdi neresi güvenli? Artık güvenli diye bir bölge kalmadı. Bu bir tek oradaki savaş doktrinini değil, bütün dünyadaki savaş doktrinini değiştirecek kadar önemli. Bayağı bir büyük bir şeyle karşı karşıyayız yani. Şimdi bir yandan bu konuşuluyor.
Yarattı.
Biraz önce Lindsey Graham dedik. İlginç bir tweet atmış. Greta Thunberg'le ilgili. Diyor ki yüzmeyi biliyorsundur umarım diye. Bu tweet nereden kaynaklanıyor? Kimdi bu? Ne oluyor? Bir anlatsana bize. İşin ucu Mavi Marmara'ya kadar gidiyor çünkü.
Geliyor çünkü Mavi Marmara benzeri aslında onun bir örnek oluşturduğu yardım filosunun harekete geçtiğini biliyoruz. Sicilya'dan 12 kişilik 18 metrelik Madeleine isimli bir gemi pazar günü itibariyle şeye doğru, Gazze'ye yardım götürmeye doğru yola çıktı.